Herkese merhabalar. Sizce kedimiz bizi kıskanıyor mu? Bu konuyla ilgili köpekler üzerine birçok araştırma yapılmış fakat kedilerle ilgili yapılan araştırma yok. Köpekler zaten biliyorsunuz sevgisini çok fazla gösteriyor ve bizde kıskanıyor. Kediler daha bağımsız, başına buyruk gözüküyor. Acaba bizi kıskanıyor mu? Evet, kediler de köpekler gibi bizi kıskanıyor. Her ne kadar sevgilerini köpekler kadar göstermeseler de onlar da bize bir bağ kurup kıskanma gibi hisleri yaşayabiliyorlar. Şimdi kıskandığını nasıl anlarız? Neden kıskanıyor ve bunun çözümleri nedir? Bunlar hakkında konuşacağız. Lola aldı başını gidiyor tabii ki. Şimdi öncelikle neden kıskanıyorlar? Genellikle diğer kedilerden ve diğer hayvanlardan kıskanıyorlar. Özellikle eve gelen yeni kediler veya köpekler. Yani diğer hayvanlar kıskanmalarına yol açıyor. Peki kıskandığını nasıl anlıyoruz? Birincisi, her kedinin karakteri farklı. Her kedinin davranış şekli farklı. O yüzden bununla ilgili tek bir göstergemiz yok. Yani her kedi farklı şekilde kıskandığını gösterebilir. Mesela Lola gibi çekingen kediler kendi içine kapanıp küsüp bir köşede kendi kıskançlığını kendi içinde yaşayabilir. Veya saldırgan olabilir. Bize karşı veya yeni gelen kediye, köpeğe karşı saldırgan davranabilir. Veya çok daha fazla sevgi istemeye başlayabilir. Yani normalden daha fazla yanımıza gelip normalden daha fazla kendisini sevdirmeye başlayabilir eğer kıskanıyorsa. Buna yaşanmış bir örnek verecek olursak, Lola'dan önce kedimin döneminde bizim eve yatılı bir misafir gelmişti ve gelirken yanında da yavru köpeğini getirmişti. Köpeği yeni sahiplenmiş minicik yavru minnoş bir köpekçik. Benim kedi bunu bir kıskan bir kıskan. Önce yavru köpeği dövdü. Tabii yavru köpeği dövmesine izin vermeyip araya girince daha da kıskandı. <laughs> Daha da fazla kıskandı. Yavru köpek daha değerli, ben daha değersizim havasına girdi. Evi terk etti, evden kaçtı. Zaten sokağa çıkmasına izin veriyorduk. Sokağa çıkan bir kediydi. Ve her gün gelip bahçenin duvarından bakıyordu. Köpek hala evde mi? Köpeğin evde olduğunu görünce gidiyordu, eve gelmiyordu. Yani mama yemek için, yemek yemek için bile eve gelmedi. Ta ki köpek gidene kadar. Köpek gittikten sonra eve geldi. Yani ne yaptı? Önce saldırganlaştı. Sonra da giderek tepkisini gösterdi. Gayet açık, ben bu köpeği kıskanıyorum, kendi evimde istemiyorum mesajını bize verdi. Başka ne yapabilirler? Söylediğim gibi saldırganlaşıp bize karşı agresif davranabilirler. Bize karşı saldırgan davranabilirler. Çünkü bir derdi var, konuşamıyor, kıskanıyorum diyemiyor, saldırganlıkla gösteriyor. Veya daha önce söylediğim gibi Lola hiçbir kediyle köpekle bir araya gelmedi. Ama kedimi tanıdığım kadarıyla eve bir kedi köpek gelirse başka bir odaya çekilip köşesine sinip mutsuz mutsuz <laughs> kendi içinde depresyonunu yaşayacaktır. Ta ki o kedi köpek gidene kadar.
Her kedi tepkisini daha farklı şekilde gösteriyor dedim ya, kimi kedilerde ki muhtemelen bu en kötüsü, kendi bölgesindeki kokusunu bırakmak için spreyleme yapabilir. Biliyorsunuz kediler kendi alanını zaten kokularını bırakarak işaretliyorlar. Burası benim bölgem diyen kıskanan bir kedi spreyleme yapıp hatta tuvaletini tuvaletinin dışına yapıp böylece kendi kokusunu eve daha çok yaymaya çalışabilir. Bu ne demek olacaktır? Burası benim bölgem, her yerini kendi kokumla işaretliyorum. Senin bölgen olmasına izin vermiyorum. Senin burada olmanı çok kıskanıyorum. Yani tepkisel olarak spreyleme yapmaya başlayabilir. Tuvaletini tuvaletinin dışında başka yerlerde yapmaya başlayabilir. Tabii ki bu kediden kediye değişiyor. Bu illa yapacağı bir tepki demek değil ama ihtimaller arasında bu da var. Veya biraz önce de söylediğim gibi fazla sevgi budalası olup kendisini göstermeye çalışıp devamlı kucağımıza çıkıp devamlı kendisini sevdirip hani beni daha çok seviyorsun, ben onu kıskanmayayım, beni daha çok sev diye triplere girebilir kedimiz. Peki kıskanmaması için ne yapacağız? Öncelikle yeni bir kedi sahiplendik diyelim. Tanıştırma kısmı çok çok önemli. Tanışma kısmı biraz teferruatlı. Öncelikle iki kedinin birbirinden ayrı odalarda, ayrı bölgelerde durması lazım. Oyuncak değiş tokuşu yaparak birbirlerinin kokularına alışmaları lazım. Daha sonra birbirlerinin kokularının geçebileceği kadar, arada sadece bir kapının kalacağı kadar bir bölgeyle birbirlerinden ayrılmaları lazım. Daha sonra birbirlerini görebilecekleri ama dokunamayacakları. Arada böyle bir çit olabilir, bir bariyer olabilir ama hani birbirlerine dokunup saldıramayacakları şekilde birkaç gün geçirmeleri lazım. Daha sonra da bir araya gelebilirler. Artık bu süreç yaşandıktan sonra bir araya geldiklerinde yine bu sorunlar yaşanabilir. Yine kavga çıkabilir, yine kıskançlık olabilir. Kavgada ne yapıyoruz? Birbirlerine zarar vermedikleri sürece çok müdahil olmuyoruz. Tarafsız bölge oluyoruz. Çünkü taraf tuttuğumuz anda maalesef kıskançlık daha da tavan yapıyor. Ve en önemlisi yeni gelen kediyi çok sevip veya yeni gelen köpeği çok sevip kedimizi ihmal etmiyoruz. Kedimizi aynı şekilde sevmeye devam ediyoruz. Yani eve yeni bir canlı geldi, beni sevmeleri azaldı gibi düşünüp hissetmemesi lazım. Yeni canlı geldi ama ben hala çok seviliyorum. Beni hala aynı şekilde seviyor. Hiçbir şeyimiz değişmedi diyor olması lazım. Hatta ilk günlerde iki kedi veya kediyle köpek birbirine alışana kadar çok böyle birbirlerinin yanında diğerini sevmemekte de fayda var. Yani kendi kedimizi kendi odasında yalnızken, baş başayken eskisi gibi sevip yeni kediyi de eski kedimiz <laughs> görmeden, çaktırmadan seviyor olmakta fayda var ki kıskançlığı arttırmayalım. Çünkü ne olursa olsun onlar da bizim gibi duygular yaşıyor ve onların tek ailesi biziz. Yeni bir aile bireyi geldiği zaman kıskanma ihtimalleri yüksek ve anlaşılabilir. O yüzden ne yapıyoruz? Bu süreci onları kıskandırmadan daha böyle yumuşak bir şekilde geçirmeye çalışıyoruz. Zaten bir noktada da birçok kedi veya kedi köpek bazen arkadaş olup birlikte mutlu mutlu yaşıyorlar. İki kardeş oluyorlar.
Yapmamız gereken bir diğer şey de yeni kedi için yeni mama kabı, yeni tuvalet, yeni oyuncak. Yani ona tamamen her şeyi yeni almamız lazım ki kedimiz kendi eşyalarını paylaşıyor gibi hissetmesin. Ay bu geldi başıma, bir de eşyalarımı onunla paylaşmak zorundayım. Of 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 deyip kıskançlığı artmasın. Görsün ki yeni kedinin yeni eşyaları var. Hiçbir eşyayı onunla paylaşmak zorunda değil. Yani süreci ne kadar doğru yönetirsek, kıskandırmamak için ne kadar stratejik davranırsak hayatımız bizim için de kedi için de çok çok daha kolay olacaktır. Hemen özet geçiyorum. Ne yapıyoruz? Öncelikle tanıştırma süreci, onu doğru şekilde sistematik olarak yapmamız lazım. Sonra birinin yanında diğerini daha çok sevmek gibi bir hata yapmamamız lazım. Eşit sevmeliyiz ve eski kedimizi aynı şekilde sevmeye devam etmeliyiz. Sevgide, ilgide bir azalma olmaması lazım. Ve tarafsız bölgeyiz. Onlar iki kardeş, artık yeni tanışan iki arkadaş veya yeni iki kanka diyelim. Onların arasında taraf tutmuyoruz. Birbirlerine zarar vermedikleri sürece ilgilenmiyoruz. Onlar kavga edince bakmıyoruz bile. Aman <laughs> diyoruz. Çünkü onlar kavga edince biz ilgi gösterirsek bunu kullanacaklardır. Aa diyecekler, kavga edince ilgisini çektim, kıskançlığımı gösterebildim, daha çok kavga çıkarayım diyecektir. O yüzden kavga ettiğinde ilgilenmiyoruz bile, söylediğim gibi zarar vermediği sürece. Eğer zarar verirse süreç sil baştan <laughs> başlıyor. Odaları ayır. Tanıştırma faslı için odaları ayır, kokuları alıştır, birbirlerine alıştır süreci yeniden başlıyor. Evet, umarım faydalı olmuştur. Size, kedinizle, köpeğinizle çok güzel bir gün diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.